Gurdjieff 4. Yol öğretisinde ilk karşılaştığım cümlelerden biri şuydu. Bu çalışmada ne İngilizler, ne Ruslar, ne Hristiyanlar, ne Museviler, ne Müslümanlar var. Bu çalışmada sadece olmak isteyenler var. Evet, Gurdjieff 4. Yol öğretisi olmak isteyenlerin, olma niyetinde olanların çalışması. Kendimizi hatırlamak, arkamdaki cümlede de belirttiğim üzere şimdi ve burada olmakla ilintili ya da bir başka deyişle kendimizi unutmamakla ilgili. Peki burada kritik soru şu: kendimizi unutuyor muyuz? Subjektif bir değerlendirmeyle kendimizi unutmayız arkadaşlar. Hatta bana yazan birkaç arkadaştan şu cümleleri hatırlıyorum. Ben kendimi biliyorum hocam ya da ben uyandım. Eğer kendimizle ilgili olarak ben kendimi biliyorum ya da ben uyanmış kişiyim diyorsak aslında bu da uykunun devam ettiğini gösteren başka bir uyku formu. Kendimize söylediğimiz tatlı bir yalan olarak da ifade edebiliriz. Acı gerçeğe gelecek olursak kendimizi bilemeyiz. Ancak kendimizi bilme yolunda ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bizi uyutan fenomenler vardır. Çalışmada bunlara değiniyoruz. İmajinasyonlar olsun, tamponlar olsun. Özdeşleştiğimiz benlikler ya da oluşturduğumuz zihin kalıpları, sıkıca tutunduğumuz konfor alanları gibi. Bu bağlamda toplumun bizden beklentileri de çoğunlukla kendimizi unutma sebepleri arasında yer alabilir. Kendimizi hatırlamamız için önce kendimizi gözlemleyip içerideki benliklerin konuşmalarına ses vermemiz gerekiyor. Bu sesleri fark ettikten sonra onların üzerimizde bıraktığı duyguları takip etmemiz gerekiyor. İşte bu duygular, burada kişilik enneagramı da devreye giriyor. Bizi dönüştürecek en etkili araçlar olabiliyor. Peki sonra biz bu duygularla mücadele mi edeceğiz? Hayır. Onları kabulleneceğiz. Eğer mücadele yolunu seçersek ya da çalışma diliyle redde düşersek zaten içerideki sahte kişilikleri daha da büyütüyoruz. Burada amaç sahte kişilikleri yok etmek değil. Onları özümüze, varlığa katmak ve böylelikle onların da yol bilgisinden, repertuarından faydalanmak. Samimi bir kabul çok önemli. Çoğunlukla şu da olabiliyor. Ağzımızla kabul ettiğimizi beyan ediyoruz ama duygudan kaçmak için olabiliyor gibi. Kabullenmek videosunun arka tarafına yazdığım bir sözle bitirmek istiyorum. Don Miguel Ruiz'in gerçeği kabullenmek iyileşmenin başlangıcıdır demişti. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.